Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Danimarka nereye bağlıdır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Danimarka güneyde Almanya ile sınırdaştır. İsveç'e kara ve demir yolu köprüleriyle bağlıdır ve ülke 7314 kilometrelik kıyı şeridine sahiptir. Danimarka Avrupa kıtasında bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.